Değerli arkadaşlar, sizlerle yurt dışında yaşam konulu içerikler paylaşmayı sürdürüyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bugün İngiltere'nin 22 Ağustos tarihinde çıkarmış olduğu yeni bir vize türünden bahsedeceğim. Bu vize türüyle birlikte birçok kişi Türkiye'den de İngiltere'ye gelip çalışma imkanına sahip olabilecek. Şimdiye kadar on binlerce kişi Ankara Anlaşması'yla İngiltere'ye gelip çalışma imkanı bulmuştu. Ancak bu gelen arkadaşların büyük bir bölümünün iş yeri açması isteniyordu. Yani başka bir yerde çalışmalarına izin verilmiyordu. Bu yeni vize türüyle iş yeri açmadan gelip İngiltere'de çalışma imkanına sahip olabileceksiniz. En az 6 aylık bir iş teklifi almanız durumunda 2 yıllık oturum hakkı elde edeceksiniz ve 6 aydan sonra başka bir iş yerine geçme imkanınız da olacak. Ancak bu vize ile ilgili bazı şartları yerine getirmeniz gerekiyor. Başvurular sadece internet üzerinden yapılacak ve 3 hafta içerisinde de sonuçlanması bekleniyor. Bu gerçekten müthiş bir şey. Kriterleri karşılayan herhangi bir şirketten iş teklifi alacaksınız. İşveren size en az asgari ücret düzeyinde bir maaş ödeyecek, size sponsor olacak ve B1 seviyesinde İngilizce bileceksiniz. Yani dil bilmeniz şart. Vize sahipleri başka bir işe geçebilecek dedik 6 ayın sonunda. Okula gitme imkanı olacak çocukları için. Eşlerini ve çocuklarını getirebilecekler. Yani bu kolaylık da hızlı bir şekilde sağlanacak. 5 yıl sonunda ise İngiltere'de süresiz oturum, sonrasında da vatandaşlık elde edebileceksiniz. Peki belirlenen meslek dalları hangisi olacak? Hangi meslek dallarında işçi alınacak? Bu İçişleri Bakanlığı'nın işte internet sitesinde görülebiliyor. Bu listeye ulaşmanız için de açıklamaya ben bir link bırakacağım. BBC Türkçe bu konuyu araştırmış. Türkiye'den şu an bir kota var mı? Başvuru var mı? Henüz Türkiye'nin İngiltere Konsolosluğu Büyükelçiliği bilgilendirilmemiş bu konuyla ilgili ama önümüzdeki günlerde mutlaka bilgilendirilecektir. Bu konuyla ilgili herhangi bir duyuru olması durumunda hızlı bir şekilde İngiltere'nin yeni işçi alımı için başlatmış olduğu bu vize ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşacağım. Ayrıca açıklamaya iki link bırakıyorum. Linklerden biri İçişleri Bakanlığı'nın internet sitesinde bulabileceğiniz o meslek dalları, bu vize türüne başvuracak kişilerin vasfı olması gerekiyor çünkü. O meslek dallarından herhangi birine sahipseniz başvuru yapabileceksiniz. İkincisi de söz konusu vize türüyle ilgili tüm bilgilere ulaşabileceğiniz haber linkini bırakıyorum. Bu tarz videoların devamı için takipte kalmayı ihmal etmeyin.